Hemen on birinci örneğimize bakalım. Ne demiş bize? Deniz öğretmen öğrencilerden Büşra'yı tahtaya kaldırıyor. Buradan P ve Q'nun değili ise P'nin değili önermesinin en sade halini bulmasını istiyormuş. Bana kaçıncı adımda hata yaptığını soruyor. Bakın şimdi ise de neydi? Ben birincinin neyini alıyordum? Değilini alıyordum. Bakın birincinin değilini aldığımız zaman ne olması gerekiyordu? Şu şekilde olması gerekir. Orada hatayı ver, zaten direkt hata gözüküyor. Dikkat edin. Buradan hemen ikincinin ben değilini aldığım zaman, yani P ve Q'nun değilinin değilini aldığım zaman ne olması gerekiyor? Bakın bunların ikisinin yer değiştirmesi gerekiyor. Bunların ikisinin yer değiştirmesi gerekiyor. Yani buradan ne gelecektir? Q'nun değilinin değili nedir zaten? Q'dur. Buradan V neye dönüşecek? Veya'ya dönüşecek. Daha sonra da P'nin değili gelmesi gerekir. Ama burada size ne vermiş? Q, P'nin değili ve Q vermiş. O yüzden ne olacaktır? İkinci adımda hata vardır diyoruz. Buradan cevabımız Bursa gelmiş oldu. Diğer örneğimize devam edelim. Ne demiş bize örnekte? Yukarıdaki kartlarda Beril, Sena, Umay, Alper ve Berk oyun oynayacaklardır. Bu kartları bir torbaya atıyorlar. Her bir torbadan iki kart seçiliyormuş. Bize önermelerimizi vermiş. Bu önermelerden ikisi yanlış, diğerleri doğru ise. Bakalım bu önermem benim yanlışmış. Umay Alper'in çektiği kartlar aşağıdakilerden hangisidir? Bu önermemin yanlış olduğunu söylüyor bize. Hemen bakalım. Şimdi ise neydi? Ben birincinin değilini alıyorum. Yani buradan P ve Q'nun değili veya R veya S. Şimdi veya da sıfır olabilmesi için her ikisinde ne olması lazım? sıfır olması lazım. Burası da sıfır. Burası da aynı şekilde sıfır. Bakın P ve Q'nun değili zaten ne? E, sıfırsa o zaman P ve Q kendisi neye eşit olacaktır? bire eşit olacaktır diyoruz. Buradan yazalım. P ve Q denktir bir. Kalsın. Diğerine bakalım. R ve V veya S denktir sıfır. Şimdi veya'da ne olması lazımdı? Her ikisinde sıfır olması lazımdı. Buradan R de sıfır geldi. S de sıfır geldi. Hemen yerlerine yazalım. Buradan R'miz sıfır. S'mizde ne gelecektir? sıfır gelmişti. Daha sonra G'ne bakalım. E, P e, ve Q'nun bir olduğunu söylüyor. P ve Q'da bir olabilmesi için her ikisinde ne olması gerekiyor? bir olması gerekiyor. Bakın o zaman P'miz bir geldi. Q'muz da aynı şekilde bir geldi. İkisi yanlış, diğerleri doğru. Bakın ikisi yanlış, diğerleri doğruysa o zaman T'de ne gelecektir? bir gelecektir bana doğruluk değeri. Ne demiş bize? Beril'in çektiği iki kart çiçek resimlidir demiş. Bakalım Beril'in çektiği kart ikisi de çiçek resimliyse o zaman çiçek resimleri gidecek.
Bunlar gitsin. Sonra Sena'nın çektiği kartlardan biri kelebek, biri balıktır. O zaman bir tane kelebek gitsin, bir tane de balık gitsin diyorum. Tamam. Daha sonra Umay'ın çektiği kartlar aynı resimli değildir. Bakın bu yanlış. O zaman Umay'ın çektiği kartlar aynı resimli olacak. Aynı resimli olanlardan ne kaldı? Kedi ve kuş kaldı. Bu benim elimde kalsın. E, Alper'in çektiği kartlardan biri Umay'ın çektiği kart ile aynı resimlidir. Bu da yanlışmış. Diğerine bakalım T önermesine. Berk'in çektiği iki kart kuş resimlidir. Bakın kuş resimleri ne yaptı? Gitti. Çünkü bu önermem nedir benim? Doğruydu. Şimdi diğer önermelerimize bakacağız. Umay ve Alper'inkilerine bakalım. Umay'ın çektiği kartlar aynı resimlidir. Hayır, değildir. Demek ki Umay ne çekmiş olacak? Buradan bir tane kelebek, bir tane de balık. Umay bir kelebek, bir balık olması lazım. Hemen bir kelebek ve bir balık e, olması gerekiyor Umay'ın. Aynı resimliymiş. Pardon arkadaşlar, yanlış oldu. Umay'ın çektiği kartlar aynı resimli değildir demiş. Aynı resimli olması gerekir. O zaman Umay'ın kedi olması gerekiyor buradan. Her ikisinde kedi gelecek. Bakın A şıkkı gitti, B şıkkı gitti. Ee, buradan zaten kuşlar gitmişti. Aynı şekilde balıkların bir tanesi gitmişti. Zaten direkt cevabımız ne çıktı? Denizli çıktı. E, Alper'in çektiği kartlardan biri Umay'ın çektiği kart ile aynı resimlidir demiş. Hayır, aynı resimli değil. Benim geriye ne kaldı? Kelebek ve balık kalmıştı. O zaman Alper de kelebek ve balık olarak gelecektir. Hemen on üçüncü örneğimize bakalım. Şimdi ne demiş bize? P Q önermelerinin P'nin değili Q'nun değili ile gösterilmektedir. Verilen tabloda A, B, C, D, E ve F yerine gelmesi gereken doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bakın hemen A'ya bakalım. P'nin değili yani birin değili. birin değeri nedir? sıfırdır. O zaman A bize buradan sıfır gelecek. Sonra hemen C'ye bakalım. Bakın sıradakine. Ee, buradan e, Q'nun değili demiş. Bakın Q sıfır, sıfırın değeri nedir? birdir. Hemen B'ye bakalım buradan. P'nin değili, P burada sıfırsa P'nin değeri nedir? birdir. E bu da kalsın. Buradan da Q'yu bulalım, D'yi bulalım. Q'nun değili. Buradan Q ne? sıfır. O zaman değili nedir bunun arkadaşlar? birdir. Hemen buradan E'yi ve F'yi bulacağız. Ee, burası Q ancak ve ancak P'nin değili. Şimdi ben buradaki Q değeri kaç benim? sıfır. Ancak ve ancak P'nin değili. Şimdi P'nin değili ne? Burada sıfır. O zaman buraya sıfır yazıyoruz. sıfır ancak ve ancak da sıfır ne olacaktır? bire denk olduğunu bileceğiz. O zaman buradan E bize ne gelecektir? bir gelecektir. Hemen F'ye de bakalım aynı şekilde. Buradan Q ancak ve ancak P'nin değili. Q'muz bizim buradan sıfır, sıfır. Ancak ve ancak P'nin değili. P'nin değili nedir? bir. E buradan ne gelecektir bize? F'miz sıfır gelecektir.
Burası da sıfır oldu. Şimdi yazalım. A, B, C, D, E, F. Şimdi A'yı biz ne bulduk? sıfır. B'yi bir bulduk. C'yi bir bulduk. D'yi bir bulduk. E'yi bir bulduk. Aynı şekilde F'yi de ne bulduk? sıfır bulduk. E buradan bu şartı sağlayan B şıkkıdır. Cevap B olacaktır. Hemen diğer bir örneğimize bakalım. Ne demiş bize? Bu bir lisede okuyan Emre, Kayra ve Eda matematik sınavından yetmiş, seksen ve doksan puanlarından birini almıştır. Bize önermelerimizi vermiş ve bu önermenin yanlış olduğunu söylüyor. Aldıkları puanlar aşağıdakilerden hangisi olabilirdir söylüyor. Şimdi P'nin değili ise P veya P veya Q'nun değili. Bakın ise de neydi? Ben birincinin değilini alıyordum. Zaten P'nin değilinin değili nedir? P'nin kendisidir. Veya buradan R veya Q. Q'nun değili önermesi yanlış olacakmış. Yani sıfır. Veya da sıfır olabilmesi için her ikisinde ne olması gerekir? sıfır olması gerekir. Dikkat edin arkadaşlar. Zaten P'yi biz ne bulduk? Direkt sıfır bulduk. Buradan R veya Q'nun değili sıfıra denk olabilmesi için her ikisinde sıfır olması gerekir. R'yi de aynı şekilde sıfır bulduk biz. E dikkat et, sen Q'nun değerini sıfır bulduysan Q'nun kendisini ne bulursun? bir olarak bulursun. Bakın Kayra zaten ne çıktı? Doğru çıktı. Kayra direkt doksan almış olacak. Buradan A şıkkı gitti. Bakın C ve D şıkkı da gitti. Emre yetmiş puan almıştır. Hayır, demek ki Emre yetmiş puan almamış. Kaç puan almış olur? Direkt seksen puan almış olur. O zaman direkt cevabımız ne gelecektir? Bursa olarak bulmuş olduk. Hemen diğer örneğimizde devam edelim. Ne demiş bize on beşinci soruda? Annesi Ali'ye marketten peynir ya da süt, ayçiçek yağı ya da zeytinyağı almasını söylemiştir diyor. Bakın ya da da ne olması gerekir? Ee, ya birisini alacak ya da diğer, diğerini alacak. Başka şansı yok. Ya burası bir olacak, burası sıfır olacak ya da burası sıfır olacak, burası bir olmak zorunda. İkisini birlikte alamaz. Aynı şekilde ya ayçiçeğini almak zorunda, zeytinyağını almayacak ya da ayçiçeğini almayacak, zeytinyağını alacak. Şimdi bakalım hangi e, Ali marketten nasıl bir alışveriş yaparsa annesinin söylediğini yapmış olur diyor. A şıkkına bakalım. Peynir ve süt alıp, bakın peynir ve süt alıp ikisini birlikte alabilir mi? Hayır, alamazdı. O yüzden ne oldu? A şıkkı gitti. Peynir ve sütün ya peynir almak zorunda ya da sütü almak zorundaydı. Diyor ki B şıkkında sadece zeytinyağı alırsa, hayır sadece zeytinyağı almayacak. Buradan ya peyniri ya da sütü de almak zorundaydı. O zaman B şıkkı da gitti. C şıkkına bakalım. Ayçiçek yağı ve zeytinyağı alıp peynir ve süt almazsa. Bakın ayçiçek yağı ya da zeytinyağı dediği için ya ayçiçeği almak zorundaydı ya da zeytinyağını almak zorundaydı. Ama burada ayçiçek yağı ve zeytinyağını birlikte almayı söylemiş. O yüzden C şıkkı da ne yaptı? Gitmiş oldu. Hemen D'ye bakalım. Peynir ve ayçiçek yağı alıp E, süt ve zeytinyağı almazsa, bakın peyniri aldı. Buradan ayçiçek yağını aldı. Bakın sütü almayacak, zeytinyağı da almayacak. Bakın bu önermem doğru çıktı. Diğerine bakalım. Süt ya da zeytinyağı alıp peynir ve zeytinyağı almazsa, bakın iki tane zeytinyağı var. E, o zaman E şıkkı da gitti. E, cevabımız ne gelecek bizim buradan? Denizli olarak bulmuş olduk. Hemen on altıncı sorumuza bakalım. Ne demiş bize? Ercan almayı ertelediği bir kitap ile ilgili aşağıdaki bileşik önermeleri ifade ediyor. Hangisi birbirlerine denktir diye söylüyor. Bakın kitap indirime girerse ben kitabın indirime girmesine P diyorum. Kitabı satın almaya da Q diyelim. Buradan bize ne gelecektir? İse dediği için P ise Q oldu. E, P ise Q'nun dengi neydi? P'nin değili veya Q gelecek. Bu dursun. İkincisinde kitap indirime girmezse, bakın yani P'nin değili ise ne gelecek? Kitabı satın almam. O zaman Q'nun değili olacaktır. E ne yapıyorduk? İse de birincinin değili alıyorduk. P'nin değilinin değili nedir? Zaten kendisidir. Veya Q'nun değili. Bakın bir ve iki ne çıktı? Birbirlerine denk çıkmadı. Hemen üçüncüsüne bakalım. Kitabı satın almazsam, yani Q'nun değili ise e, kitap indirime girmez. O zaman ne olacak? P'nin değili olacaktır. Hemen bakalım Q'nun değilini aldığımız zaman ne gelecek? Q'nun değilinin değilini alırsak Q'nun kendisi gelir veya P olur. Bakın aslında direkt cevabımız çıktı. Buradan cevap bir ve üç olacaktır ama yine de her ihtimale karşı biz dördüncüye de bakalım. Kitabı satın almazsam, kitabı satın almazsam yani Q'nun değili olacak. Kitap indirime girer demiş. Yani buradan ne gelecek bize? P gelecek. Denktir. Q'nun değilinin değilini alırsanız siz zaten Q gelir veya P. Bakın bu da denk çıkmadı. Sadece bir ve üç olacaktır. Cevabımız Adana olarak bulmuş olduk. Hemen on yedinci soruya bakalım. Hangisinin doğruluk değeri sıfırdır diye soruyor. Şimdi P önermesi tüm asal sayılar tek sayıdır demiş. Hayır, iki de nedir? bir tek sayı değildir, çift sayıdır. O yüzden bu önermem nedir benim? sıfır, yani yanlıştır. Tüm doğal sayılar pozitiftir demiş. Hayır, çünkü doğal sayıların içerisinde sıfır var. Sıfır sayısı ne pozitiftir ne de negatiftir. O yüzden bu da ne olacaktır? Doğruluk değeri sıfır olacaktır. En küçük asal sayı birdir demiş. Hayır, en küçük asal sayı bir olamaz. En küçük asal sayı nedir? ikidir. O yüzden bunun da doğruluk değeri nedir? sıfırdır. Hemen birinci öncülümüze bakalım. Ne söylemiş bize buradan? P ise Q. Bakın bunun açılımı neydi P ise Q'nun açılımı? P'nin değili veya Q demekti. E P'nin değili sıfırın değili nedir? birdir. Buradan veya Q. Q'yu ne bulmuştuk biz? Yine sıfır bulmuştuk. bir veya sıfırdan ne gelecektir? bire denk olduğunu bulmuş olduk. Ama bize burada sıfırı istiyor. O yüzden birinci öncül gitti. Buradan bir olanlarını eleyelim. Zaten A, B, D şıkkı gitmiş oldu.
E, ikinci öncüle bakalım. P ise R, buradan yine ise Q. P ise R, P ise R'nin açılımı neydi? P'nin değili veya R olsun. Buradan ise Q. Bakın ben P'nin değili ne? Zaten sıfırın değili bir. E, R sıfır. Bakın bir veya bir veya sıfırdan ne gelecektir? Burası bir olacaktır. Hemen yazalım. Denktir. bir ise Q. Şimdi arkadaşlar bunun yine aynı şekilde ben ne yapıyorum? İse'yi uyguluyorum. birin değili sıfır veya Q. E, Q neydi? Zaten sıfırdı. sıfır veya sıfırdan ne gelecektir cevabım? sıfır gelecektir. Bakın ikinci öncülüm ne çıktı benim? Doğru çıktı. Üçüncü öncülümüze bakalım. Buradan sıfır ya da sıfır olursa cevabımız ne gelir bize buradan? Ee, <coughs> sıfır gelecektir. E, R'yi de sıfır bulmuştuk. E buradan da ne olacak? Yine sıfır olacak. E cevabım yine bunun sıfıra denk olduğunu bulmuş olduk. E üçüncüsü de doğru çıktı. iki ve üç ne olacaktır? Cevabımız olacaktır. Örneğimize devam edelim. Ne demiş bize on sekizinci soruda? Ali, Bayram ve Cemal'in her birinin bir kitapçıdan aldıkları A ve B kitapları vermiştir. Diyor ki hangisi doğru olabilir diyor. Bu önerme yanlışmış ama. Şimdi ben A kitabına P diyorum, B kitabına da Q diyorum. Şimdi bakalım buradan P ve Q denktir sıfıra. Şimdi önermesinin yanlış olduğunu söylüyor çünkü bize. V'de sıfır olabilmesi için ne olması gerekir? Dikkat et, ya P'nin bir, Q'nun sıfır olması gerekir. Ya P'nin sıfır, P, Q'nun bir olması gerekir. Ya da her ikisinin de ne olması gerekir? sıfır olması gerekir. Bu bir elimde kalsın benim. Daha sonra Q önermesine bakalım hemen. Bayram e, e, A veya B kitabını okumuştur diyor. Şimdi buradan veya olacak yalnız. P veya Q sıfır. Şimdi P veya Q veya da sıfır olabilmesi için ne olması gerekir? Her ikisinin de sıfır olması gerekir. E bu da sıfır olacak, bu da sıfır olacak. R önermesine bakalım. Ya da diyor. Şimdi buradan P ya da Q sıfır. A ya da ya da B kitabını okumuştur. Şimdi bunun sıfıra denk olabilmesi için ya her ikisinin de bir olması gerekir ya da her ikisinin de sıfır olması gerekir. Çünkü ya da da neydi? Sadece bir tanesini almak zorundaydı. Şimdi bakalım bu önermeler yanlış olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir diyor. Bayram A ve B kitabını okumuştur. Bakın Bayram A veya B kitabını okumuştur. Ama hayır, Bayram her ikisini de okumayacak. O yüzden ne oldu? A şıkkımız bizim gitti. B şıkkına bakalım hemen. Buradan Cemal A kitabını okumuş, B kitabını okumamıştır. Cemal, bakın e, Cemal'in A kitabını e, Ya A ve B kitabının ya ikisini okuyacak ya da ikisini okumayacak. Ama burada birisini okumuş birisini okumamış demiş. O yüzden B şıkkı da ne yaptı? Gitti arkadaşlar. C şıkkına bakalım. Bayram A kitabını okumuş, B kitabını okumamıştır. Bakalım Bayram her iki kitabı da okumayacak ama burada birisini okumuş birisini okumamış demiş. O yüzden C şıkkı da gidecektir. D şıkkına bakalım hemen. Cemal B kitabını okumuş, A kitabını okumamıştır. E, Cemal'in o, e, Cemal'in ya her ikisini okuması gerekiyordu ya her ikisini okumaması gerekiyordu önermesinin yanlış olabilmesi için. O yüzden D şıkkı da gitmiştir. E şıkkına bakalım. Ali B kitabını okumuş, A kitabını okumamıştır. Bakın Ali B kitabını okuyup A kitabını okumayabilir. O yüzden ne oldu cevabım? Direkt Edirne olarak bulmuş olduk. on dokuzuncu sorumuza bakalım. Ne demiş bize? Aşağıdaki tabloda bir manavdaki meyvelerin birer kilogramların birer kilogramlık satış fiyatları verilmiştir. Emre Bey fiyatlarının toplamı on T L'ye geçmeyecek şekilde bu manavdan birer kilogram meyve alacaktır. Buna göre Emre Bey'in bu alışveriş ile ilgili aşağıdaki ifadelerden kesinlikle hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi A şıkkına bakalım. Bakın ayva veya muz ve elma veya portakal alır. Bakın ayva veya muz. Ayvanın fiyatı üç, muzun fiyatı altı, elmanın fiyatı dört, portakalın fiyatı beş. Bakın burada ne oldu? altı ve dört ne yapar? on olur. onu geçmez. O yüzden ne olacaktır bu? A şıkkı gitti. Elma ve armut alır ise portakal almaz. Bakın elma ve armut e zaten dört ve üç T L'ydi. E, toplamı yedi T L oldu. E, portakalı o zaman almaz. Doğru. B şıkkı da gitti. C şıkkına bakalım. Portakal ve ayva almaz ise portakal ve ayva almayacakmış. Armut ve muz. Armut ve muz. E, altı lira muz, e, armut da üç lira, topladık dokuz lira. O zaman bu da olabilir. on T L'yi geçmedi. D şıkkına bakalım hemen. Elma ya da portakal. Ya elmayı alacak ya portakalı alacak. Şimdi elmayı aldı diyelim dört. Armutu aldı diyelim üç. dört, üç daha yedi. Bakın sağladı. Ya da e, portakala bakalım. Portakalımız beş. E, armutumuz neydi zaten? üç, sekiz. Bakın bu da onu geçmedi. O zaman D şıkkı da gitti. Hemen E şıkkına bakalım. Elma veya al, e, ayva almaz ise portakal ve muz alır. Bakın portakal fiyatı beş. Muzun fiyatı altı. E, topladığınız zaman on bir geldi. on T L'yi geçti. O zaman ne olacaktır bu? Edirne kesinlikle yanlıştır diyoruz. Hemen yirminci sorumuza bakalım. Ne demiş bize? Buna göre P ise Q önermesinin karşıt tersi aşağıdakilerden hangisidir? Karşıt tersini istiyor bizden. E ne olacak? Bunların ikisinin yerlerini değiştirip değillerini alacağız. Yani buradan Q'nun değili ise ne olacaktır? P'nin değili olacaktır. Şimdi bakalım hemen Q'nun değili. Yani buradan bize ne gelecektir? A eşit değildir sıfır.
A eşit değildir sıfır ve B eşit değildir sıfır olacak. Bakın A, B ve C şıkkı ne yaptı? Gitmiş oldu. Daha sonra hemen e, <clears throat> neye dönüşecek bu? Arada V olduğu için V A'ya dönüşecektir. Çünkü değilini alıyoruz biz bunun. E, V A'ya dönüştü. Bakın burada da V olmuş. E, o zaman D şıkkı da olamaz. Cevabımız ne gelecektir bizim burada? Direkt Edirne gelecektir. Yine her ihtimale karşı ben P'nin değili. Bakın P'nin değili. Buradan A kare artı B kare eşittir sıfır demiş. O zaman A kare artı B kare eşittir değili dediği için ne olacak? Eşit değildir sıfır olacaktır. O zaman e, sağlayan E şıkkı olduğu için cevabımız ne gelecektir bizim buradan? Edirne gelmiş, gelmiş olacaktır. Ee, buradan biz dokuzuncu sınıf olan mantık konusunun genel tekrar testini çözmüş olduk arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Tekrardan görüşmek üzere.